Xiaomi telefonlarına ülkemizde çok büyük bir ilgi var ve yeni telefonu Xiaomi 15 Ultra yakın zamanda ülkemizde satışa sunuldu. Bizde olduğu kadar ana vatanı Çin'de de bu telefon büyük ilgi görüyor. Zaten ilgi görmemesi için de bir sebep yok. Çünkü üzerindeki kamera sistemi profesyonel kameralarla yarışır cinsten. Üzerinde 50 megapiksel ana kamera, 50 megapiksel hareketli telefoto, 50 megapiksel geniş açı kamera ve 200 megapiksel ultra telefoto olmak üzere toplamda 4 adet kamerası bulunuyor. Üstelik Xiaomi bu kameraları daha verimli kullanabilmeniz için de ayrıca fotoğraf kiti piyasaya çıkarttı. Bu kit ile fotoğraflarınızı ve videolarınızı daha kolay ve rahat bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ülkemizde en düşük 512 GB versiyonuyla satışta olan Xiaomi 15 Ultra'nın Çin'deki versiyonları 256 GB'dan başlıyor ve fiyatı ise 33.000 TL. Siz bu Xiaomi'nin yeni amiral gemisi telefonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlara bekliyorum.